Selamün aleyküm. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Şükürler olsun. Bugün gittim. Saç tıraşımı falan oldum. Allah'ıma şükürler olsun. Kafam da bir rahatladı. Ben nerelerdeyim? Ah bir bilseniz var ya. Yani bu arada da bütün anneler gününü de kutluyorum. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, bütün anneler günü kutlu olsun. Sağlık, sıhhat, huzurlu, mutlu bir uzun ömürler versin. İnşallah. Yani annelerimizin değerini bilelim. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben neredeyim bir baksanız. Ya. Evet, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben bugün anneler günü olduğu için annemi babamı ziyaretine geldim. Anneler günü kutlu olsun. Açacağız. Açacağız. Tabii ki buraya ben gelmişken elim boş gelmedim. Çünkü bir demet de olsa, bir dalda olsa annemin anneler gününü kutlamaya geldim. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Şimdi bakın ben ona ne getirmişim. Hep beraber dikelim.
Evet. Ben anneme bugün anneler gününde gül getirdim. Allah mekanlarını cennet eylesin. Allah'ım nur içinde yatırsın. Tam ortaya dikeceğim. Her tarafını alır o. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Güller gibi yüzün gül olsun. Güzel anneciğim benim. Canım anneciğim benim. Evet. Tabii ki gelmiş gene. Anneme getirmiş gene. Tabii ki babamı yalnız bırakamam. Babama da getirdim. Yani arada sırada ben geliyorum. Ama çekim yapmıyorum. Sadece bugün özel bir gün olduğu için o şekilde hem de anneler gününü kutlayayım dedim. Hem de ziyaret edeyim dedim. Hatta yağmur da yağıyor. Yağmur yağsın. Bunlar için her şey değer. Rahmetli annem, babam için. Kazma da getirmedim gelirken. Keşke bir keser madem gelseymişim iyiymiş. Ama olsun. Elimle dikiyorum.
Ama bu devrildi. Buna bir çatal ağaç dikmem lazım altına. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Onun dik durması için buraya bir şey yapmam lazım. Şimdi size onu da göstereceğim. Şu ellerimi bir yıkayayım geleyim ben. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet, değerli, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Çiçeğimizi diktik. Görüyorsunuz. Babamın üzerine diktim önce. Ondan sonra annemin üzerine diktim. Görüyorsunuz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. O çok uzun olduğu için bükülüyor. Az tuttuğu zaman o dikilecek zaten. Buraya çatal ağaç koydum. Bu zaten tohumlar döküldükçe bunlar her tarafını alacak. Eğer izniyle kıpkırmızı kızaracak. Mezarımızın üstü. Evet, annemin, babamın gülü artık. Çünkü annemi de babamı da yalnız tabii ki bırakmadım. Annemin çiçeğini diktim. En sonunu diktim. Önce babamın diktim. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Görürsünüz. İsmet Kani. Ya. Allah'ın mekanını cennet eylesin. Bütün ölmüşlerimizi Allah mekanını cennet eylesin.
Tabii ki bu arada ben annemi anneler gününü kutladığım anda tabii ki daha annelerimiz var. Onların da anneler gününü kutlayacağım. Bugün evvel Allah'ın izniyle Gülsüm Hanım'ın annesine de gideceğim şimdi. Kaynanama. Onun da anneler gününü kutlayacağım. Oyumuzu da kullandık. Allah'ın izniyle vatana millete de hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi aşağıya kaynanamlara gidiyorum. Onun da anneler gününü kutlayayım. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bu da amcamız oluyor. Allah mekanlarını cennet eylesin. Evet. Bahçede bu sene çok muhteşem ot var. Ot mübarek olsun. Çok güzel ya. Vallahi var ya. Hayvanlar bile yedikçe bitiremiyorlar ya. Ama hep ıslandım. Ama olsun. Annemi sevindirdim ben bugün. Hem babamı sevindirdim hem annemi sevindirdim. Allah'ın izniyle. Onlara da bir dal da olsa bir çiçek götürdüm ya, o bana yeterli. Allah'ıma şükürler olsun. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Allah'ım onların mekanını cennet eylesin. Allah'ım onları nur içinde yatırsın. Bütün ölmüşlerimizi. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Şimdi ne yapıyorum? Ben şimdi kaynanamı da gidiyorum. Onun da anneler gününü kutlayacağım. Tabii ki. Bugün konuştuk ettik. Dedim ben filan yerde, niye yapıyorsun falan diye sordu. Dedim geziyorum. Hatta ona ben hediye almaya gitmiştim. Filan yerde bir şeyler alacağım bana dememiştim kaynanama. Ama tabii ki ne kadar olsa bile umar yani. Bekler yani. Şimdi bir anne, tabii ki bizim annemiz hayatta da olsaydı ben yine onun da anneler gününü kutlardım. Çünkü o da bizim annemiz. O yüzden onu da ayrımcılık yapamam. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Ben otların içinde gidiyorum ama hep ıslandım, biliyor musunuz? Ya değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Önceden bizim buralarda patika yollarımız vardı. Biz küçükken yukarıda bir köy var. Rahmetli annem hep bu yolları kullanırdı. Ama böyle ot neredeydi? Böyle ot yoktu. Çünkü niye? İnsanlar gelip giderken çiğnendikçe ot büyümüyordu. O yüzden, ama şimdi ne oluyor? Kuş uçmuyor, kervan etmiyor. Kuş uçuyor. Ama yukarıdan uçuyor. Aşağıdan uçmuyor. O yüzden bizim bu patika yolumuzdu daha önceden. Evet, buldum şimdi bu yolu. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi anneye gidiyoruz. Hangi anneye? Gülsüm Hanım'ın annesine. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ana, ben ne gördüm? Bakın, bakın. Bizim bahçelerdeki çileklerden gördüm. Ay maşallah, maşallah. 40 bin kere maşallah. Ama o olmamış daha. Bakın, bakın, bakın. Buradaki çileklere bakın, bakın, bakın. Ay maşallah, maşallah. Aha, buldum. Bana nasip oldu vallahi çilek yemek. Köyümüzde bir çilek, bahçe çileği yemek nasip oldu değerli ablalar. Aha. Aha. Vallahi aha. Aha. Bakın, bakın, bakın. Anam, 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 anam. <coughs> Başka var mı? Bak. <coughs> Aha. Bakın. Ay maşallah, maşallah. İlk kez köyümüzdeki çileklerden çilek yiyorum bu sene. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bakın, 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 bakın. Bakın. Ay maşallah, maşallah, yeter. Ne güzel olmuş çilekler ya vallahi. Anam, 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 anam. Maşallah 40 bin kere. Evet, değerli ablalar, değerli kardeşler. Geldik Gülsüm Hanım'ın evine. Çocukluk evine. Geldik, geldik. Sen onları sordun da bunu niye sormadın?
Neye?
Aa, bunu.
O ne?
He?
Ne o?
Neymiş?
Ben ne bileyim ben ne?
Bu Anneler Günü hediyesi. Anneler Günün kutlu olsun.
İyi, hadi.
<laughs> Allah.
İyi. Canınız sağ olsun. Sizin yeter ki canınız sağ olsun.
Hem fidesini getirdim, hem domatesini getirdim, hem patlıcanını getirdim. Bir de hediyesi de bu. Açalım mı?
Aç, aç, aç. Canın sağ olsun. Hediye size ana.
Ee,
İyi daha etek almışsın.
İyi, kesen bereket. Allah çok versin.
Güle güle giyin. Üstünde parçalansın.
İyi. İyi.
Beğenmezsen değiştiririz.
Yok yok. Hediyeni güzel olmuş. Güzel rengi de canın sağ olsun.
Renk güzel mi?
Güzel güzel.
Hayır bak.
Güzel güzel.
Bu senin.
Koca karı koca karı.
İyi. Koca karı şeyi iyi. Bilmiş nasıl gideceğini.
Ne koca karısı ya?
İyi iyi. Atma, poşete koyayım hemen.
He?
Hemen giyelim mi? Bayram olur, düğün olur.
Öyle mi? Ha, iyi o zaman.
Yarın giyersin yarın.
He, yarın he, yarın giyerim ben.
Evet. Yarın giyin.
He.
Anneler gününde giymen lazım.
Evet. Evet.
İyi.
Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Size Allah'a emanet edin. Hoşça kalın. Bizimle kalın.
İyi.